Hepinize merhaba Mor Gamer Keko ailesi. Ben Mor Gamer Keko, yani namı diğer İpek. Bugün maalesef ki çok üzücü bir olay. Basri amcayı görüyorsunuz. Beni çocuk olarak sayabilirsiniz. Herkes, 18 altındaki herkes, her birey küçük. Ve ben 11 yaşındayım. 1 Eylül'de ve bir BTS fanı olarak <sighs> bunu açıklamak çok zor. Kelime ağzıma gelmiyor ama Basri amcayı seslendiren Nusret Çetinel 1 Eylül'de hayatını gözlerine yumdu. Ve Rafadan Tayfa fanları ve özellikle Basri amcayı çok sevenler bu üzücü haberi aldıklarında çok ağlamışlardır, mutsuz olmuşlardır, kendilerini depresyonda gibi hissetmişlerdir. Ve ben de Basri amcanın fanı olarak, Basri amcam seviliyorsun. Basri amcanın fanı olarak bu benim için gerçekten çok üzücü bir olay. <sighs> Nusret Çetiner daha önceden belgesellerde, dizilerde ve filmlerde daha önceden rol almış bir insandır. Ve oynadığı 3 çizgi filmde Rafadan, yani seslendirdiği Rafadan Tayfa'dan Basri amca İbi var. Bir de Aslan. Yani gösterebilirim. Araştırmayı çok severim. Bunu hemen Nusret Çetinel Wikipedia'dan ben bakıyorum. Wikipedia. Bakın çoğu filmde oynanmış. Bakın, görüyorsunuz ve İbi'den Tidebo, Rafadan Tayfa'dan Basri amca, İbi'den Tedebo ve Aslan'dan Hasan Dede rolünü almış ve 69 yaşında vefat hayatına sona vermiş, gözlerini dünyaya gözlerini yummuş. Bakın o kadar toşbiş bir kişi, bizi eğlendiren kişi sonunda vefat ediyor. İlk önce Nusret Çetinel 1952'de Ankara'da dünyaya gelmiştir ve 1 Eylül 2021 Ankara'da, Türkiye Ankara'da vefat etmiştir. Bunun aslında bir kanser olduğu ortaya açıklandı. Yani tam tamına 69 dediğim gibi yaşında vefat etti bizim Nusret Çetiner. Bize yüzümü göstereceğim. Special Edition.
Suratımı görüyorsunuz ama. Ay, saçlarım gözüküyor. Neyse, önemli değil. Evet. Telefonları çekimden yapıyorum ve suratım. Çok tuş bir suratım oldu. Yani sayılmaz. Arkadakiler için özür dilerim maalesef ki. Odamı toparlayamıyorum. Bunları nereye koyacağım hiçbir şekilde fikrim yok. Depo koymayı planlıyorum. Ve sushi de getireceğim. Bekleyin. Ah, sushi. Evet, Sushi Bey de burada. Hı, Sushi Bey'i salalım. Bakın, gördüğünüz gibi Tosun Paşa'mız benim burada. Benim harika kedim burada. <sighs> Evet, umarım beğendiniz. Çok saçma sapan içerik oldu ama yine içerik sıkıntısındayım maalesef ki. Bulamıyorum. New City, Tower gibi öyle şeyler çekmeyeyim. Özen gösterebilirim. Ne isterseniz bunu nasıl yazacağım? Yorumların bir de nasıl açacağım onu bilmiyorum. Onun için babamdan yardım alacağım. Ve arkadaşlar, Renkli Hayatlar TV benim genellikle suratımı görebileceğiniz bir kanal ve o kanalda hiç oyun yok. Çok eski bir kanal. Oraya da abone olabilirsiniz. Tabii isterseniz, ben buna karışmam. Hiçbir şekilde karışmam. <sighs> Çok üzücü. Arkadaşlar, Monster'dan yapıyorum. Çekimlerimi Xiaomi Redmi S2'den yapıyorum. Oyunlarımızı da Monster Notebook oyun bilgisayarından yapıyorum. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Yani Nusret abi için her like ona Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun inşallah. Duyuyorsan Nusret abi, Allah rahmet eylesin. <sighs> Sen hiçbir şekilde tüm çocuklar unutmaz. Emin olabilirsin. Ben bile unutmam. Evet. Evet. Yine kapanışı yüzümle yapacağım. Ve bu arada Sushi Bey'in girdiği yer bak. Sushi Bey uyukluyor ki. Evet. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Her like Basri amca için. Basri amca, seviliyorsun ama artık aramızda değilsin. Görüşürüz Basri amca fanları ve Mor Gengir Keko fanları tabii. <laughs> Seviliyorsun. Hadi bay bay.